Hepsine merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşınızı kutluyorum. Şimdi anneannem bana yeni kıyafet aldı. Hmm, Babam bana satranç aldı. Teleskop aldı. Ama teleskopum ayarlanmadı birazcık ama ayarlanacak biraz. Ee, az önce, biraz sonra. Şimdi bakın, böyle benim tahtam var. Şimdi buna ne yapabilirim biliyor musun? Hadi bakalım. Şimdi ilk önce şunu yapıyoruz. Bu benim kalemim. Tahta kalemi. Şimdi ilk önce bakın şimdi. Bekleyin, ilk önce şunu yapıyoruz. Şöyle bir çizgi, gördüğünüz gibi şu, şu çizgiyi yapıyoruz.
Ay, çok teşekkür ederim. Size de iyi yıllar.
Şimdi bekleyin birazcık, konuşalım birazcık.
Nasılsınız?
Anneannem geldi.
Vallahi ben de iyiyim. Ee, seni e, şeyden e, <coughs> Facebook'tan falan hep görüyorum seni.
Şimdi yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> He.
Şimdi
<laughs> Çıkamıyoruz ki doğru düzgün bir yerlere. Korkumuzdan, korkumuzdan. Ama seni iyi görüyorum. Çok e, mutlu oluyorum. E, seni mutlu görünce de ben e, mutlu oldum. Seviniyorum. E, Ama inşallah bir, bir gün e, bir gün inşallah e, görüşürüz. Tamam canım. İnşallah, inşallah. Yeni yıl hepimize uğurlu gelsin inşallah.
yeni yılın kutlu olsun arkadaşlar.
Öpüyorum canım.
Yeni yılın
Teşekkür ederim. İyi yıllar.
arkadaşlar. Şöyle yapayım. Beğeneceksiniz. Ben şu büyük tahta var bir yerde. Onda yaptığımda çok güzel oldu bu. Şimdi küçük de yapıyorum. Kalp yapıyorum. Ay, kalp olmadı, bir şey oldu. Gerçek kuru kalem silgisiyle siliyorum arkadaşlar bak. Bu, bu arada burada olduğum yer, yani bura bizim oyun alanımız. Ben şu anda oyun alanında çekiyorum. Kurban olayım. Ay, çok güzel olacak. Ben bunu resmen göstermeliyim. Şimdi, şimdi şunu yapayım.
Tatlı da yaptım. Birazcık unuttum ama güzel oldu. Güzel oldu mu? Oldu mu arkadaşlar? Lütfen güzel olsun. Şimdi ne yapalım? Ben tuvalete gideceğim. Bunu ben sileyim mi? Ya silmeyeyim. Çok güzel gözüküyor değil mi? Yanına da ne yapsam biliyor musunuz? Kendi karakterimi yapacağım. Dur. Bakın. Like, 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 like. U, A, I. Mami, mami. Mami, mami, mami. Aa, aa, aa. Hadi görüşürüz.